Voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had
You voted for your president.
Amerika Başkanı Donald Trump ve Ukrayna lideri Vladimir Zelenskiy'nin Washington'da dün akşam gerçekleşen görüşmesinde tansiyon yükselince Ukrayna'nın nadir toprak mineralleri üzerine yapılması beklenen anlaşma da imzalanmadı. Trump'la Zelenskiy Oval Ofis'te kameralar önünde birbirine girdi. Zelenskiy Beyaz Saray'ı terk etti. Olayın yankıları dünya gündemini meşgul ederken Amerika vakit kaybetmeden harekete geçti. Beyaz Saray'ın Ukrayna enerji şebekesinin restorasyonuna verdiği desteği sonlandırdı.
Feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad
from the very
Amerika Başkanı Donald Trump'la Ukrayna lideri Vladimir Zelenskiy'nin Beyaz Saray'da değerli maden anlaşması imza buluşması kavgayla bitti. Zelenskiy'nin Amerika'nın Putin'i durdurmadığı iddiasına sinirlenen Trump, "3. Dünya Savaşı üzerine kumar oynuyorsunuz. Yaptığın şey bu ülkeye saygısızlık" dedi. İki lider arasındaki toplantı iptal edildi. Zelenskiy Beyaz Saray'dan ayrıldı. Olayla ilgili yeni bir gelişme daha yaşandı. Amerika Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Uluslararası Kalkınma Ajansı kaynakları, Beyaz Saray'ın Ukrayna enerji şebekesinin restorasyonuna verdiği desteğin sonlandırıldığını duyurdu. New York merkezli NBC kanalının iki Uluslararası Kalkınma Ajansı yetkilisine dayandırdığı habere göre, Amerika, Rus ordusunun saldırılarından etkilenen Ukrayna enerji şebekesinin yeniden yapılandırılması için ayırdığı yüz milyonlarca dolarlık yatırımı durdurdu. Uluslararası Kalkınma Ajansı'nın adı açıklanmayan bir yetkilisi yaptığı açıklamada, bu durum yönetimin ateşkes konusunda müzakere etme yeteneğini önemli ölçüde zayıflatıyor ve Rusya'ya Ukrayna'yı veya geçmiş yatırımlarımızı umursamadığımız mesajını veriyor, dedi. Rusya'nın Ukrayna'da askeri ve ekonomik olmak üzere iki yönlü savaş verdiğini kaydeden yetkili, ekonomiyi ezmeye çalışıyorlar ama Uluslararası Kalkınma Ajansı enerji şebekesini güçlendirmek de dahil olmak üzere ekonominin dayanıklı olmasına yardımcı olmada merkezi bir rol oynadı. Ukrayna hükümetine makroekonomik bir krizden kaçınmak için büyük miktarda destek sağladık değerlendirmesinde bulundu. İki yetkili, Uluslararası Kalkınma Ajansı'nın Ukrayna'dan çekilmesinin, kışın ortasında Rus füzelerinin saldırılarına maruz kalan ülkenin enerji şebekesini savunmasız bırakacağı konusunda uyarıda bulundu.